Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkle bebek battaniyesine çok yakışacak bir örgü modelinin yapılışını paylaşacağım. Ee, istediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Tabii ki sadece bebek battaniyesi için değil. Ben çok yakıştırdım bebek battaniyesine. O yüzden o şekilde söyledim. Ee, modelimize geçmeden önce sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, iki, iki ipim de bebe yünü arkadaşlar. Krem e, ve güzel bir sarı kullanacağım. E, tığ numaram da iki buçuk milimlik olanı e, kullanacağım. Şimdi başlayalım vakit kaybetmeden. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle ilmeğimi oluşturdum. Üzerine ne çok sıkı ne de çok bol bir şekilde zincir çekiyorum. Yani orta karar e, zincirlerimi çekiyorum. Üzerine trabzan yaparak başlayacağız ilk sırada. Şimdi son yapmış olduğum e, zinciri tutuyorum. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. üç tığımın başına ipimi doladım. Tuttuğum zincire, yani bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak buraya üç tane e, buraya üçlü e, trabzan yapıyorum. Şöyle önce bir tane çıkarıyorum. Sonra iki, sonra iki olarak çıkarak üçlü trabzan yapıyorum. İki seferde kapatmıyorum. Şöyle bir, iki, üç seferde kapatıyorum. bir, iki ve üç. Baştaki zincirle birlikte buraya dört tane trabzan yaptık. Araya iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Alttan iki tane zinciri atlayıp üçüncü zincirin içerisine batıp tekrar dörtlü trabzan yapacağım. iki, üç seferde kapatıyoruz. Bu modelde her zaman üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç seferde kapatıyoruz. üç tane oldu trabzanımız. Bir tane daha yapıyoruz. Hemen önümüzdeki zincire batarak dördüncü trabzanımı yapıyorum. Tekrar araya iki zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. bir, iki tane zincir atlayıp üçüncü zincire batıyorum.
Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk sırayı tamamladım. Şimdi diğer rengimi ekleyeceğim. Şöyle ilmeğimin içerisine e, taktım tığımı. Buradan ilmeğimi şöyle diğer rengime geçiyorum. Burada hemen bir tane zincir çektim. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Döndüm. Hemen ilk boşluğun üzerine tığımın başını alarak yine üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde. Şimdi araya üç tane zincir çektim. Aynı yere batarak üçlü trabzan yaptım. Böyle bir e, yuva yapmış olduk. V yapmış olduk. Araya tekrar üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Önümdeki boşluğa batarak trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere batarak trabzan yaptım. İkinci yuvayı yapmış olduk. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen önümdeki boşluğa batıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Şimdi burada son olarak son yuvayı yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Zincirin üzerine batarak üçlü trabzan yaptım. Buraya bir tane zincir çektim. Burada ipimi bırakıyorum. Buradaki e, krem renk ipimle devam edeceğim. Şöyle hemen katlıyorum. Bu üstteki e, yapmış olduğumuz, üst sırada yapmış olduğumuz sarı ipimiz bu şekilde e, kremin üzerine denk gelecek şekilde yapacağız. Şöyle devam edelim buradan. Hemen son zincirin içerisine batıyorum buradan. Alttaki ipimi buradan çıkarıyorum. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle arkadaki e, V olarak yapmış olduğumuz yuvalara hem de buradaki boşluklara batarak devam edeceğiz arkadaşlar. Tığımın başına aldım. E, hem krem ipimden hem de sarı ipimden alarak şöyle şuradaki boşluktan alarak buraya yine dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. Birinci trabzanımı yaptım. Devam ediyorum. iki, üç ve dört. Tekrar araya iki zincir çekiyorum. Alttaki gibi tığımın başına doladım. Hem buradan batıyorum hem de arkadaki e, V olan yuvadan batarak iki kat alıyorum. dört tane üzerine üçlü trabzan yapıyorum.
Örmesi çok zevkli bir model arkadaşlar. Hiç sıkılmadan hemen yapıp bitirebileceğiniz bir model. Bir sıra sarı yapıyoruz, bir sıra krem. Siz istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Araya iki tane zincir çektim, tığımın başına doladım. Önümdeki yuvaya batarak dört tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Şimdi tekrar sarıya geçeceğiz. Hemen sıra sonuna gelip dönüyorum. Sıra sonuna geldik. Burada yine iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Zincirin içerisinden batıyorum buradan. Buraya üçlü trabzan yapıp yine ipimi burada bırakıyorum. Bir tane zincir çektim. Şöyle uzattım. Ee, sarı ipimizle devam ediyoruz. Hemen sarı rengi geçtim. Hemen sarı ipime geçtim. Bir tane zincir çekmiştim. iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına doladım. Hemen dibine battım. Ee, buraya trabzan yaptım. Üçlü. Araya üç tane zincir çekip aynı yere batarak buraya bir yuva oluşturdum bu şekilde. Devam ediyorum. Şöyle arkaya doğru katlayarak da devam edebilirsiniz. Buradaki boşluklara batacağız arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına doladım. Önümdeki arada çekmiş olduğum zincire batarak bir tane trabzan yaptım. Araya üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Aynı yere batarak önce tekli, sonra iki iki tığımdan çıkıyorum. üç tane zincir çektim. Tığımın başına doladım. Aradaki boşluğa batarak bir tane trabzanı yaptım. üç tane zincir çektim. Tığımın başına doladım ve bu şekilde yuvalar yaparak ilerliyorum. Son sıraya geldik. Buradaki zincire batıyorum son olarak. Bir tane trabzan yaptım. Araya üç zincir çekip tekrar aynı yere batarak burada bitiriyorum. Bir tane zincir çekip ipimi uzatıyorum ki kaçmasın diye. Şöyle tekrar yatırıyorum üzerine. Buradan diğer rengimizle devam edelim.
Bir tane zincir çekmiştim. iki, üçe tamamladım. Tığımın başına doladım. Bu sefer ön yüzünden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sıra ön yüzünden yapıyoruz. Bu trabzanları bir sıra arka yüzünden bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ön yüzündeki sıradayız. Tığımın başına doladım. Hemen sarıdan alıyorum ve kremden alıyorum. İki kat trabzan yapmaya başlıyorum. dört tane trabzanı yaptım. Şimdi araya iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Önümdeki yuvaya batarak trabzan yaptım. iki, üç ve dört. Araya iki zincir. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu sırayı da tamamlayalım. Tekrar bir sıra daha göstereyim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladım. Şimdi sarı rengime geçiyorum. Ee, yine e, ön kısma gelecek olan e, bu sarı e, yerimizi yapacağız. Bir tane zincir çekip bırakmıştım. iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şöyle dönüyorum. Tığımın başına doladım. Buradaki boşluğa batıyorum. Üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekip aynı yere batarak yuva oluşturdum. Araya üç zincir çekiyorum. Tekrar önümdeki yuvaya batarak trabzan yapıyorum. Bu sırada yuvaları hazırlıyoruz arkadaşlar. Sarı renkte, e, krem rengimizde ikisini birleştirerek üzerine trabzan yaparak devam ediyoruz. Çok da kolay bir model. Mantığını anladığınızda çok kolay ilerleyeceğiniz bir model arkadaşlar. E, çok tercih ediliyor. O yüzden e, bugün bu modele yer vermek istedim. Sizlere yapılışını nacizane anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Şöyle üç zincir çekiyorum. Buraya bu şekilde tamamladık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buraya batarak bitiriyorum. Bir tane zincir çektim ve bırakıyorum. Şöyle yuvaların üzerine de tekrar trabzan yaparak devam ediyoruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Birkaç sıra üzerinden anlatmaya çalıştım. Ee, dediğim gibi ikisi e, iki renkle yürütülen bir model. Çok farklı bulduğum için bugün e, sizlere bu modelin yapılışını anlatmaya çalıştım. Sizler için de büyük bir parça da hazırladım. Hemen onu göstermek istiyorum. Şöyle Şöyle bu şekilde büyük bir parçada hazırladım arkadaşlar. Arka kısmını göstereyim. Arkası trabzanlardan bu şekilde oluşuyor. Ön kısmı da bal peteğini andıran çok güzel bir desen çıkarıyor. Bu şekildeydi bugünkü modelimiz. Bebe yünüyle de çok güzel oldu arkadaşlar. Dediğim gibi battaniye olarak düşünebilirsiniz bu modeli. bir metre zincir üzerinden başlayabilirsiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.